Merhaba Eyla Örgü Severler. Bugün sizlere büyüklü küçüklü papatya nasıl yapılır bunun anlatımını yapacağım. Ee, sarı ve beyaz ipe ihtiyacımız var. Ee, bir de üç milim tığ ihtiyacımız var. Hadi anlatıma geçelim. İlk önce e, amigurumi yaparken kullandığımız sık iğne yöntemiyle sihirli halkamızı dolduracağız. E, iki tane zincir çektim ve bu halkaya dolduruyorum sık iğnemi. altı tane yaptım. Şimdi ilk başta yapmış olduğum sık iğnenin başına batıyorum ve buraya bir kez daha batacağım. Şimdi buradaki bütün tek yaptığımız ilmekleri çift yapacağız. Yani altı olan ilmeğimiz on iki ilmek çıkacak. Evet, şimdi sıranın başına geldim. Şimdi bir tane tek, yanındakine çift batacağım. Buna tek, buna çift. Yani bir tek, bir tanesine çift. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Şimdi e, en başa geldim, yine sıramı bitirdim gördüğünüz gibi. Hemen yanındakine bir tane daha tek batacağım. Ve buraya yanındakine batıp kaydırma zinciriyle burayı sonlandıracağız. İpimi kestim. Bu küçük papatyamız için yeterli bir e, boyut. Hemen e, yeni ipimi geçiyorum. Şöyle Zincir çekiyorum. Burayı ne kadar uzun isterseniz o kadar yap- yapabilirsiniz. Ee, ben sekiz tane yaptım. Tığıma bir kere doladım. Üçüncüye batacağım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Ve ikili trabzan olarak örüyorum. Hemen yanındakine battım. Hemen bir sonrakine. Ve şimdi bir atlayacağım. İkinciye sık iğne olarak batacağım. Bu şekilde ilk, ilk yaprağımız tamamlanmış oldu. Hemen yine zincir çekiyorum. Tığımı doladım. İkili trabzan olarak bütün zincirlere batıyorum. Bir atlıyorum. İkinciye batıyorum. Bundan sonraki bütün yapraklarımız bu şekilde bir atlayacağız. İkinciye batarak bu şekilde ne kadar doldurabilirsek o kadar dolduracağız. yedi veya sekiz dilim olabilir muhtemelen. Ben bu sırayı tamamlayayım ve en son bölümde görüşelim. Sıramın sonuna kadar ördüm. Hemen ilk başta yapmış olduğum yere batarak bir de zincir çekerek ipimi kestim.
Hemen arka tarafa doğru böyle çektim. Gördüğünüz gibi e, papatyamız tamamlandı. Şimdi bunun e, bir tık daha büyüğünü yapacağız. Onun için de şöyle bir hazırlık yaptım. E, altı tane sık iğne yapmıştık. Bir sonraki sırada hepsini çift batmıştık. Sonrasında bir tek bir çift batmıştık. Bir sonraki sırada da iki çift, bir tek, iki çift, bir tek yaptım. Ve e, burada sonlandırdım. Şimdi bu e, yaprakları, bu büyük olan yapraklarını zincirlerini biraz daha uzun yapacağım. on iki zincir çektim. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Yine ikili trabzan olarak yapacağım. Evet arkadaşlar, büyük papatyamın da e, beyaz yapraklarını bitirdim. E, on üç zincir çektim ve e, on bir tane de ikili trabzan olarak doldurdum. Şimdi e, bu papatyamızdan e, daha farklı olarak e, büyük papatyamızı iki kat yapacağız. E, buna tek kat uygulamıştık, beyaz yapraklarımızı görüyorsunuz. Şimdi bir e, arka tarafına daha e, yaprak bölümüne geçeceğiz. Şu birer tane atladığımız e, sarı olan bölümlerde birer tane atladığımız trabzanlar var. Hemen onlara doğru şöyle batacağım. Şimdi böyle bu e, yaprakları şöyle tutarak devam edeceğim. Yine on üç zincir çektim. Tığıma doladım. Üçüncüye batıyorum. iki zincir atladım. Hepsini dolduracağız.
Evet, şimdi e, yine bu yaprağın arkasındaki şu noktaya batacağım. Yalnız bu şekilde alt tarafından bunu buraya sabitliyorum. Bundan sonra tekrar on üç zincir çekeceğiz. Her seferinde şu aralardaki birer tane boşluklara batarak bu arka tarafta tam gördüğünüz gibi iki tane yaprağın arasında kalacak şekilde e, ikinci katımızı da bu şekilde doldurmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük olan papatyamızı da bitirmiş oldum. Şöyle göstereyim sizlere. İki kat yapılınca da ayrı bir güzel oldu. Tabii bunları e, dikmek isterseniz şu uçlardan e, bir yere sabitlemeniz gerekiyor. Çünkü e, biraz kıvrılıyor görüldüğü gibi. El ütüsü yaptım ama e, her ne kadar da e, normal ütüye benzemese de çok da e, kıvrılmalarına engel olamadım. Böyle elimle biraz düzelttim. Ama dikeceksiniz bunları. Bir şekilde buralardan tutturmanızı öneririm. Üç boyutlu gibi oldu, gayet güzel. Arka ipliklerini daha sonra temizleyeceğim. Bakın. Böyle büyüklü küçüklü papatyalarımız hazır. Deneyecek olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.